Asım Köksal Hoca Diyanet'te bir bölümde müdür iken bir şehirden bir şahıs geliyor. Oturmuşlar, sandalyeler var. Şehirden gelen şahıs diyor ki falanca şahıs için bir isim söylüyor. Ben o ismi biliyorum. Burada söylemiyorum şimdi. O zat aman efendim bizim memleketin müftüsüdür. Çok fena adamdır, şöyledir, çirkeftir, kötüdür. Çok aleyhinde konuşuyor. Bunlar da diyorlar ki vah vah vah, tüh be, yazıklar olsun. Bir şehrin müftüsüne yakışır mı bu söylenen haller? Yazık be, din adamları ne hale gelmiş. Vah vah vah, tüh tüh tüh, yazıklar olsun. Hay Allah bilmem ne filan diyorlar. Onlar da müftünün aleyhine bir kanaat ve tavır takınıyorlar. Şimdi Asım Köksal anlatıyor. Kendisi de bu işi yapanlardan birisi. Yatma zamanı gelince abdestli olarak yattım yatağa diyor, uyudum. Yani güzel bir hal ile uyumuş. Tamam. Rüyamda diyor Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini gördüm diyor. Hacı Bayram-ı Veli şöyle kollarını abdest alacakmış gibi sıvamış mübarek. Yuvarlak bir yüzü var. Güneşten yanmış. Ziraat yaparmış. Ankara'nın o ovasında o güneş esmerletmiş. Tıknazca şöyle. Ayaklarını da kıvırmış. Ayaklarında takunyalar var. Abdest alacak gibi bir tavır. Şöyle ona bakmış. Biraz kaşlarını çatıp başını sallayıp bir bağırmış rüyada. O müftü efendi Evliya Allah'tır ismini söyleyerek o Evliya Allah'tır diye bir bağırmış. O rüyada bağırdı ama diyor o bağırmasından benim kulağımın zarı patlayacak gibi olmuş diyor uyurken ben diyor. Uykudan uyandım diyor. Allah Allah. Ertesi gün gitmiş hemen. Takva ehli insan tabii. Diyanetteki arkadaşlarına hepsine demiş ki dün hani o müftünün aleyhinde ah vah tuh yazıklar olsun dedik ya, tövbe demiş. Rücu ediyor sözlerimin hepsinden filan demiş. Hayrola demişler, ne oldu? Öyle bir müthiş rüya gördüm demiş. Gece fena halde azarladılar beni demiş. O adam herhalde iyi bir adam. Başkalarına sormuşlar. Sizin müftü varmış, kötüymüş filan. Yo demiş başka sordukları. Adam demiş melek gibidir, tatlı dillidir, cömerttir, güzel huyludur. Gece uyumaz, ışıklarını görürüz. Mahallede sabaha kadar odasında ışık yanar, ibadet eder, ilimle meşgul olur. Kimseyi incitmez, hayır hasenat sahibidir, iyi insandır. Birisine sormuşlar, ötekisine sormuşlar. Öyle, tamam. Anlaşılmış. Zaten rüyadan anlaşıldı. Neden Hacı Bayram o müftüyü müdafaa etti acaba diye o takıldı bu sefer zihnime. O müftü iyi insanmış anladık da niye Hacı Bayram beni azarladı o müftü için? Bunu da sonradan anladık diyor. Meğer müftü efendi Bayramiye tarikatındanmış da Pir efendi asırlarca sonra gelen dervişine laf söylettirmiyor.